Tek kalmaktan mı korkuyorum, çaresiz kalmaktan mı? Yalnızlık derdime çare mi oluyor, yoksa beni kendi içimde mi boğuyor? Seçebiliyor muyum arkadaşımı, dostumu, yoksa arkadan mı yiyorum kurşunu? Sevdiklerim anlıyor mu benim derdimi, yoksa umurlarında değil miyim? Beni var mı ki annemden başka seven, gerçekten, yürekten sevebilen? Var mı ki yalan dünyada bana değer veren? Abi, kardeş, dost ya da sevgili. Yoksa hepsi iyi günümde mi yanımda? Ben mutluluğu aradım sigarada. on yedi yaşında yetim kaldığımda. Kim vardı ki babamdan iyi bakan bana? Dört sene geçirdim acılarla. Bazen günler geçti hep ağlaya ağlaya. Bir anda unuttum gerçekten gülmeyi. Belki de unuttum korkudan güvenmeyi. Ama çok özledim eskileri. Hep bir arada geçen günleri. Babam, annem, kardeşlerim bir arada olduğumuz saatleri. Arıyorum Allah'ım şimdi.